Bugün Özak Tekstil işçilerinin direnişinin 12. günü. Günlerdir adım adım bizi fabrikanın daha uzağına sürüyorlar. 2 gün önce yine barikatların önünde işçiler sert bir şekilde müdahaleye uğradı. Pek çok arkadaşımız gözaltına alındı. Pek çok kadın ve erkek işçi arkadaşımız darp edildi. Ve bunun üzerine fabrikada çalışan işçiler de buna dayanamayıp, bunu vicdanına sığdıramayıp işi bıraktılar. O günden sonra daha ılımlı olurlar diye beklerken dün geldiğimizde barikatı daha da aşağı çekmişlerdi. Bizi camiye kadar sürdüler. Ama dün aracılar işin içine girdi. Bazı dolaylı görüşmeler oldu ve biz de bir çözüm olur anlayışıyla bir iyi niyet adımı olarak dünü sakin geçirdik. Dün akşam yine dolaylı görüşmeler oldu. Patronun taleplerimizi kabul edeceğine dair bize bilgiler geldi ve bizden dolaylı olarak yarın da sakin durmamızı rica ettiler. Bir eylem yapmamamızı rica ettiler. Biz de bugün de yine dün beklediğimiz yerde, organizedeki caminin avlusunda bekleme kararındaydık. Ama bu sabah geldiğimizde camiye de girmeyi yasaklamışlar. Caminin daha berisine barikatlar kurmuş jandarma ve aldığımız bilgiye göre müftülük de camiyi kapatmış. Bugün cuma günü, bu camide her cuma yüzlerce organizedeki işçi namaz kılmaya geliyor. Bu camide Özak Tekstil işçilerinin yarısından çoğu günde 5 vakit namazın 3 vakitini burada kılıyorlar. Buradaki işçilerin çoğu bu caminin yapımında, temizliğinde çalışmış işçiler. Ama vali yetmedi, kolluk kuvvetleri yetmedi, iktidarın arkasında durması yetmedi, müftülük de patronun arkasında hizalandı. Allah'ın evi dediğimiz camiyi de işçilere kapattılar. Biz iyi niyet adımı attıkça onlar saldırıyı, engeli, hukuksuzluğu daha da arttırıyorlar. Bizim sabrımızı çok zorlamasınlar. Bugünkü görüşmeler, bugünkü anlaşma ihtimali karşısında biz bugün de bekleyeceğiz. Ancak bu cami açılmazsa, işçilerin bu camide ihtiyaçlarını gidermesine izin verilmezse biz bu direnişi başka boyutlara taşıyacağız. Bugünden sonra da çözümsüzlük olursa birazdan işçilerle bir toplantı yapacağız. Bir haftalık bir eylem planı çıkaracağız ve valiliğin önüne gitmek de dahil o fabrikanın önünde beklememize izin verilmemesini kabul etmemek ve oraya gitmekte ısrar etmek de dahil biz bu direnişimizi bütün gücüyle sürdüreceğiz. Bugün karşımızda valisi, kolluk kuvvetleri ve buna eklenen müftüsüyle hak arayan işçiye karşı, saf tutanlara karşı bütün Türkiye'yi Özak işçilerinin bu haklı ve onurlu mücadelesinin yanında saf tutmaya çağırıyoruz.